Bir varmış, bir yokmuş. Geceleri gökyüzünde parlayan Ay Dede, her gece dünyayı aydınlatır, çocukların huzurla uyumasını sağlarmış. Ama bir gün Ay Dede çok yorgun uyanmış. Çünkü rüyasında bile uyuyamamış. "Ne garip," demiş kendi kendine. "Ben gökyüzünün en uykulu varlığıydım oysa." O gece gökyüzüne çıktığında ışığı parlamamış, yıldızlar bile fark etmiş bu durumu. Minik Yıldız Pırıltı hemen sormuş: "Ay Dede, neden solgunsun bu gece?" Ay Dede iç geçirmiş. "Uykumu kaybettim, ne yapsam da bulamıyorum." Pırıltı bir fikirle parlamış: "Belki de uyku, dünya üzerindeki bir çocuğun yastığına saklandı." Böylece Ay Dede gökyüzünden aşağıya minik pencerelere göz atmaya başlamış. Bir odada hikâye dinleyen bir çocuk, bir diğerinde ninnilerle uykuya dalan bir bebek, sonunda küçük bir kız çocuğu yastığına sarılmış mışıl mışıl uyuyormuş. Yastığın köşesinde minicik bir parıltı. Ay Dede'nin uykusu. Ay Dede usulca eğilmiş, uykusunu geri almış. Ve o andan sonra ışığı yeniden parlamaya başlamış. O günden sonra her gece çocuklara güzel rüyalar göndermeyi hiç unutmamış. Ve böylece hem çocuklar hem de Ay Dede huzurla uyumaya devam etmiş.